Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bebeğimi tanıtacağım. Burada da Asya var. Asya da aynı bebeği almış bulunmaktadır. Ayakkabılarını şu anda giydiriyor. Evet arkadaşlar. Benim babam Hollanda'da olduğu için yurt dışından buraya geliyor bazenleri. Mesela bir kere kardeşim doğum gününde geldi. Bir kere de yazın gelmişti Temmuz ayı. Gördüğünüz gibi ben size hemen Barbie'mi tanıtayım. Şimdi böyle saçları var. Gördüğünüz gibi sarışın. Birazcık çok sarı oldu.
Arkadaşlar benim Barbie bebeğimin adını ne koydum biliyor musun? Bence adı Ela olsun.
Ela olsun. Buradan Ela Bahar YT'yi de açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Ela, Ela ablanın arkadaşı, benim de arkadaşlarım var.
Yazabilirsiniz. Tamam Asya'cığım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz böyle yukarıdan saçını toplamış, yani böyle yapmış ve böyle çok güzel oluyor. Bu da böyle bir siyah gözlüğü var. Durmadan düşüyor benimkisi, yani hiç böyle yerinde durmuyor. Şöyle göstereyim ben size.
Arkadaşlar benim Barbie bebeğim de hazır. Size göstereyim.
Tamam. Evet arkadaşlar, sonra siyah topuklu ayakkabıları var ve böyle bir eteği var. Bir üstü de beyaz böyle. Evet arkadaşlar. Gözlüğünü hemen mavi gözlü.
Tanıtıyorum adını.
Bak mavi gözlü arkadaşlar. Kaşları böyle. Mavi gözlü ve dudağında mor gibi bir mor tenlerinde ruj var. Evet Asya'cığım, bu videoyu burada kapatıyorum.
Benimkisi pembe çıkmış.
Eğer arkadaşlar bu video 85 like olursa bunun ben Asya ile birlikte, yani belki başka birisiyle video çekeceğim işte. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.